Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Yeni G T A beş roleplay troll videosuna hoş geldiniz.
Bro.
<laughs> Serinin devamı için arkadaşlar like'a abone olup like atmıyorsunuz.
Lan.
Lütfen serinin devamı için biraz like atalım.
Bro.
Bir de abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
İnsene bro arabadan.
Size nasıl hard R P yapılır onu göstereceğim arkadaşlar.
Sana diyorum.
Oo! İyi misin dostum? <clears throat> Alo.
Buyur kardeş.
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Hayırdır Grove'lara laf atıyorsun sarı sayfalarda. Ben onu anlamadım.
Kardeş düzgün okuduysan laf falan atmadım.
Ha, yo atmışsın basbaya.
Bir yanımıza gelebilir miyiz dedim.
Ya gelelim bakalım, görüşelim ha. West Coast bro.
Bir şey diyeceğim. Ee, heh. Bu araçtaki sen misin?
Söyle. Efendim?
Bu araçtaki sen değilsin değil mi yeşil? Bir arkadaşın daha aradı. Bu, ee,
Şu an e, araçtayım, yeşil araçtayım.
Kardeşim arabayı niye çalıyorsun? Araba,
Şu an
arkasındaki beyaz jipteyiz biz.
araba benim, araba benim.
O sen misin?
şu an araçtayım ben. Sen neredesin?
Tamam, galerinin oraya bir gelebilir misin?
A, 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 bu araba benim.
Tamam gelelim görüşelim. A- a- a-
Bekliyoruz kanka, tamam.
Hadi
arkadaşlar olay var, olay var. Galeriye gitmemiz lazım.
atla atla, olay var.
Yürü yürü yürü. Gro Grova küfür etti. Yürü.
Kim gruba küfür etti?
İsmi, sana da kel dedi. Hadi gidelim. G- galeriye gider misin?
Kim o? Kim kim o? Kim?
Dostum.
Galeriye git. Sür galeriye.
İs- ismini vereyim mi ismini?
Ver ver.
Talha Ağırman. Yeter mi bu? Ha?
Aa, sararlardan. Sür sür.
Hadi yürüyelim. Diyor ki bana West Coast'unu al, East Coast'unu yedir diyor. Böyle bir laf olabilir mi sence? Ha?
O seni nereden tanıyor?
Tanır kardeşim. Ne oldu anasın? Ne oldu? D C'den söyle, D C'den. Hiçbir şey olmadı, yürü.
İn sen, sen, sen arabadan in istersen.
Hiçbir şey olmadı. Ekran kartı azması.
Tamam.
Hadi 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 git.
Sür sür. Geç Çiko Çiko bin.
Nerede bakalım?
Batu atla.
Ya boş ver mekaniği, adam küfür ediyor diyorum.
Bas. Bas galeriye.
Arıyorum şunu, arıyorum. Alo.
Mehmet.
Galeride misin hala?
Mehmet galeri gel. Mehmet acil galeri gel.
Beyaz jipteyim kardeş, gel ben.
Kavga var.
Gel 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 görüşelim bakalım.
Galeri gel.
Beyaz jipteymiş, beyaz jip. Silah var mı arkadaşlar, silah? Bunlar değil, bunlar değil. Beyaz jip bu mu?
Durun beyler.
Beyaz.
Heh, kardeş sen misin?
Kardeşim benim. Dur inemiyorum, bekle.
Ee,
Şimdi beyler bana bana kel dedi.
bro,
Bekleyin, patron geliyor.
bir şey diyeceğim.
Buyur.
Ee, Furkan
Furkan.
Şimdi benim benim kafamın ben saçımı üçe vurdum diye kel mi oldu?
dalga mı geçiyor?
Ay, bu adam kelmişim.
Furkan dalga mı geçiyor?
Dalga mı geçiyorsun Furkan?
Bu adam bana geldi diyor ki sana kel dediler diyor.
Talha Ağırman yazıyor ki, yazıyor ki gir bakayım sarı sayfalara nasıl okuyorsun?
Tam. Hayır, Grove'a küfür ettim basbaya kardeşim.
Dur dur bakayım.
Ha, Grove da burada. Dostum gelir misin Niga?
Gir sarı sayfalara.
Yazdı ki orada. Bir dakika durun bir.
Ne yazıyor? Dur bir dakika.
Yazıyor ki Grow'lar Heh, müsaitseniz bir yanınıza gelip konuşalım
Grove'lar neredesiniz? Nerede yazdı?
Ta- Taha Bey burada mı şimdi?
dedim. Burada küfür mü? Kör müsün sen?
Bekle.
Yo yo ba-
Burada abi.
Atakan Bey.
bu bana diyor ki
Benim Talha.
De aç bakayım telefonu.
ya ben bilmiyorum ki olayı.
Aç. Alo Taha Bey.
Talha benim.
Sen misin Taha? Tamam gel görüşelim.
Benim kardeş. Diyorum ki
Atakan Bey.
E, tamam.
Atakan Bey.
diyorum ki şu an düzgün kon bir saniye.
Furkan bir gelsene.
Hah.
Düzgün konuşacaktım da şu an sıkıntılı konuşuyorum. Kör müsün orada küfür mü ediyor?
Sen bana ne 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 ima etmeye çalışıyorsun dostum? Ha, Growler forever.
Orada bak bak şimdi.
Grow.
Bak şimdi kardeş.
E,
E, orada yazıyor ki Grow'lar müsaitseniz e, Grow'lar bir yanınıza gelip konuşalım diyor.
bak Eray'ı görüyor musun? E,
Orada sen nasıl küfür okuyorsun? Bir gözün görüyor musun?
Allah'ım kardeşim, telefonda küfür ettim mi etmedim mi? Adam gibi söyle.
Etmedi.
Etti.
Lan yalancılık yapma oğlum bak.
Ettin. Et.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Ne demek ta? Bozuşacaksak bozuşalım, gel inşaatta.
Küfür falan etmedim oğlum.
Atakan Bey.
Bir dakika bir
Abi
Anla,
dakika.
İnşaatta
anlaşılan
beyler beyler bir dakika
bozuşacaksak
araba çağırdım.
beyler
bozuşalım.
Atakan Bey.
Küfür falan
Ha?
beyler bakın bak bak elimi kaldırdım bir dakika.
etmedim. Düzgün oku bak ha.
Furkan
Talha sen bir gelsene. Talha Bey bir gelir misin?
Geliyorum. Hadi
tamam git git.
Atakan Bey.
arkadaşım canı yanacak onu istiyor.
Bir gelin bir gelin lütfen bir gelin abi.
Dostum atla gidelim şuna.
Atakan Bey bir gelebilir misiniz?
Efendim. Geliyorum geliyorum. <laughs> Dostum. Dur. Anasını araba çaldık. Allah. Nerede bu millet bakalım. Taha Bey'i arayayım da bunun yanında kalmayacağını söyleyeyim. <laughs> Aç şunu Taha. Ah be Taha Bey, ah be Taha Bey. Açın lan şunu. Aramadığım yer kalmadı. Dostum ne biçim sürüyorsun ya? <sighs> Telefonum çalıyor, bekle.
Dur gel gel.
Alo Taha Bey. Ha? Bunu yanınızda bırakmayacağım, bunu biliyorsunuz değil mi? Taha Bey, Caps Lock kasınızı kullanın. Sesiniz gelmiyor. Siz duyuyor musunuz? Yanımdaki beyefendi.
Duyuyorum duyuyorum.
Ne diyor? Konuşmuyor bu. Taha niye konuşmuyor sence?
Ne oldu, bir şey mi diyecektin?
Hız sabitleme kasa hangisiydi?
Dostum bilmiyorum ki. Bilsem söylerdim.
Yanlışla yaptım da ara.
Dostum çok büyük bir illete bulaştım.
Ne?
Şu Talha'yı tanıyor musun sen? Sosyal medya fenomeniymiş. S- Sarı sayfada.
Yok. Tanımam. Ne oldu, hayır mı?
Sıkıntı var kardeşim. Silahın var mı senin? Silahın var mı onu söyle bana.
Yok. Silah olan mı var şu an?
Dur şu Grow'la konuşmam. <laughs> Grow'la konuşmam lazım bir saniye.
Sen Grove değil misin?
Grove. <laughs> Alo. Grove mu? Grove Street mi?
Evet.
Dostum bu işlediğin suçlar artıyor. Yanlış mıyım?
Nasıl suçlar?
Adam soyma, gasp etme. Doğru şey.
Bakın şu an şehirde Grove gibi giyinen iki üç kişi var ve onlar
Heh. Kim bunlar?
tanımıyoruz biz. Biz de onları arıyoruz işte.
Tamam sen bana nerede olduğunu söylesene be.
Ben şu an galerideyim.
Galeride misin? Geliyorum. Görüşmemiz lazım.
Tamam.
Tamam geliyorum. Niye üf... Bak üfledi bana ya. Telefon bozdu lan. Kontür mü bitti? <laughs> Çekil lan çekil çekil. Sen misin Grove?
Benim benim.
Gel atla arabaya.
Atakan Bey
Beyefendi bir iner.
Bir saniye bir
olmaz ki ama.
Şu, şu olayı bir çözelim.
saniye.
Ee, hacı mor kafalı arkadaş bir gelebilir.
Atakan Bey bir konuşabilir miyiz?
Alo.
Benim ben. Benim ben.
Dostum arabayı sana emanet ediyorum.
Konuşabilir miyiz?
Kanka bir gelebileceğim mor kafalı arkadaş.
<laughs> Geliyorum dostum. Mor kafa değil bu arada adım.
Adını bil adını bilmiyorum pardon.
A- adam
Atakan Bey
Adı ne?
adam Atikan. Efendim.
Tamam Atikan bir dakika.
bir gelebilir misiniz?
Abi sizleri ginelim ilk önce. Koş dostum. Buyur otur konuşalım ofisimde. Buyur. Buyurun. Bu- buyur. Grove Street. Araba mı alacaktın?
Şimdi yok, araba almayacaktım.
Buyur. Ne alacaktın onu anlamadım ben.
Atakan Bey araba satıyor musunuz?
E siz aramadınız mı beni? Suçlar falan dediniz.
Arabalara da bakıyorum. Efendim?
Siz beni aramadınız mı?
Aradım evet.
İşlediğiniz suçlar falan dediniz.
Evet işlediğin suçlar hakkında buyurun oturalım konuşalım ya. Bunu bir artık masaya koyalım. Oturun konuşalım. Sırt, sırt üstü dönmeyin bana ya lütfen. Yüzüme bakın. Oturun.
Neyse ben ayakta kalayım.
Şimdi sen Grove Street misin beyefendi? Ha?
Aynen.
Oğlum şuradan bir çay doldur bakalım.
Atakan Bey,
Çay doldur.
Atakan Bey siz de sandalyede oturuyorsunuz galiba.
Evet, bir sakıncası mı var?
Bir sakıncası mı var, ben onu anlamadım.
Size kahve.
İsmail Bey. Neyse tamam, bir çay doldur. Grove Street.
Size kahve veriyorum.
Bu suçlar ne? Dosya kabarmış. Şurada bak dosya. Şurada.
Bakın size dediğim gibi iki üç kişi var.
Hı hı.
Grove gibi giyinip suç işliyorlar.
Nasıl işliyorlar? Yani sen bu...
Biz daha biz daha yeni indik şehre. Bugün indik.
Siz kaç kişisiniz o oluşum, ben onu anlamadım. İsmail. Ha?
Atakan Bey.
Ee, biz şu an
Efendim İsmail.
Şu an
e, sekiz kişi, sekiz dokuz kişi falan varız. Ve şu an sadece hepsi uyuyor.
Hı hı. Anladım.
Tek ben varım şehirde.
Bir saniye Eray Bey'le konuşuyorum.
Atakan Bey.
Alo Eray Bey, sizinle mi görüşüyorum? Caps Lock tuşunu kullan.
Kas kas.
Gelmiyor sesin. Gel ne yap? Gelmiyor sesin.
Caps Lock kası. Kas ne demek acaba?
Şu Eray Eray'ı ara. Öğret şunu, tamam mı? Grove Street.
Atakan ha. Atakan Bey.
S- silahın var mı?
Evet benim. Yok.
Ne demek yok? Bıçak?
Daha gelmediler şehire.
Kefenciler daha şehre inmedi.
Gelin gidiyoruz. Gidiyoruz.
Atakan Bey, Atakan Bey.
Söyle söyle İsmail hadi.
Bir gelir misiniz?
Ya İsmail söyle. İşim var söyle.
Bir arayabilir misiniz beni?
Sizi arayamam arayamam.
Neden?
Olmaz, öyle bir dünya yok.
Benim aracı yine kim aldı?
Dostum sür.
Benim aracı yine kim aldı buradan?
Bilmiyorum. Yürü dostum. Hadi.
Efendim?
Karakola gidebilir miyiz?
Sen kimsin?
Kim olmamı isterdin?
Kimsin?
Kim olayım?
Atakan Bey ben
Araçtan iner misin?
Beyler Mehmet. Mehmet.
Bir dakika bir dakika.
Ee,
Atakan Bey.
Araçtan iner misin?
İnemem. Sür şu arabayı sür.
Araçtan iner misin?
Sür şu arabayı.
Elindekini görmüyor musun? Araçtan in.
Sür lan şu arabayı.
Araçtan in.
Heh.
Bakalım. Alo, <laughs> Alo kimle görüşüyorum?
Ne var? Reis ne yapıyorsun lan Musti Başkan?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Tanıdım seni bak. Patavatsız.
Patavatsız sensin lan, bana ne diyorsun lan sen oradan ha?
Patavatsız herif neredesin?
Oğlum sen kaç yaşındasın? Ha?
Patavatsız herif seni sunucu açtım bilerek.
R- R- R P ihlali yapıyorsun.
Kadın.
Utanmıyor musun sen bunu?
Aynen kadın R P
Ha?
R P
ihlali yapıyorum.
Böyle hard R P sunucusunun içine
mi dedin?
Aynen hard, hard R P sunucusunun içine ettim.
ettin kardeşim ha? Utanmıyor musun? Utanmıyor musun?
Motel altı görevli yazsana Musti
<laughs>
Aa, hadi bay.
Başkan.
Atakan Bey.
Ne bakıyorsun kardeşim?
Atakan Bey gelir
Musti Başkan hastanenin altına gel.
Ne oldu kardeşim?
Hastanenin altına gel.
Hastanenin altında ne yapacağız oğlum ha? Ha?
Orada bekliyorum seni, ben de geleceğim size, gel.
Dostum ben şehir dışına çıkacağım birazdan.
Hemen geliyorum.
Ay, çıkma çıkma biraz dolaşak gel.
Olmaz. Silah var mı silah?
He var gel.
Ee, var, yalancıya bak.
Ciddiyim var.
Yalancıya bak sen.
<laughs>
Ee, adın ne lan senin?
Adım ne biliyor musun? Ben de bilmiyorum adımı.
Adını söyle bana.
Ben de bilmiyorum.
Söyle lan adını.
Tigresek.
Ne?
Tigre.
Gerçek adını söyle oğlum.
Adım Samet.
Merhabalar.
Anladım.
Bak Musti Başkan R P ihlali yapıyorsun.
Sam- Sa- Bir dakika, fotoğraf çekecekler.
Fotoğraf fotoğraf çekim Gelin biz de.
Söyle. Çekilelim hadi.
Gelin, gelin, gelin. Arabayı da getirin, arabayı da çekeceğiz.
Yo, arabası çekilmek istiyorum ben.
Abla gel seni de çekeyim.
Bu kim lan?
Aldım, yakaladım arkadan.
Çek beni, çek.
Beni de çek, beni de çek.
Çekeceğim, gel abla gel.
Manyak lan bu.
Abla gel, çıkacağım, çekeceğim.
Atakan Bey ne yapıyorsun? O don ne öyle?
Ulan Samet, ulan homo nesin oğlum sen ha?
Şu taşın oraya geçer miyiz, taşın oraya?
Niye oraya? Sen geç oraya.
Yok siz
Aynen, Hayırdır sen geç.
Ben seni çekeyim.
Siz orada
Geç, çekiyorum seni, geç.
Geç.
Geç şuraya kameraman. Geçsene oğlum.
Geçeyim oraya.
Geç.
Gel abla gel, sen de gel.
üç iki bir bitirişi deyin.
üç iki bir bitirişi. Keltoş.
Bu rapin ve bitirişi de.
Ben Foro.
Eyvallah, çektim. Ne, ne oluyor burada?
Ben intihar ederim, gelmeyin.
Beyefendi sakin olun. Beyefendi intihar mı edeceksiniz?
Evet.
Geber. Hadi. Şaka yaptım, şaka. Aleykümselam.
Ee, İsminiz Tupac mıydı?
Ne Tupac'ı beyefendi ya ben. Real Gangster intihar etti. Hayır.
Abi sen East, East Side.
Dostum West Coast'uz biz. İntihar etti onu, boş verin. Boş verin.
Ben de West Coast'tanım ya. Bro.
Oh bro. Oh.
Efendim?
Alo, geldim beyefendi, neredesiniz?
Ee, aracın içindeyim.
Ben de aracın içindeyim. Nereden gel?
T yirmi sizin mi?
Yes, yes.
Ben de yanınızdaki aracın içinde araba yapıyorum.
Neler hissediyorsunuz araba yaparken?
Güzel şeyler.
<laughs> Mesela nasıl bir şey?
Kapat. Kapatın.
T yirmiyi ben alabilirim bu arada.
Demek. Eee...
Beyaz, mat beyaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Nasılsınız beyefendi? Ben deyim çok şükür.
Polis miydiniz ya?
Bana mı diyorsunuz? Asayiş polisi beyefendi.
Arabayı yaptırdıktan sonra koy şeyde senin arabaların...
Asayiş polisi.
Efendim?
Senin arabaların garajda değil mi?
Evet.
T yirminin sahibi kimdi beyler?
Ee, şey, arabanı yaptırdıktan sonra sen garaja koy, tamam mı?
Tamamdır.
Biz seni bekliyoruz.
Okey.
Alo.
Önünüzdeyim, önünüzdeyim.
Ha pardon, hani siz misiniz değil misiniz kontrol etmek amaçlı yayında.
Şey, T yirmiyi yapmamı ister misin? Ben de mekaniğim.
Benim, benim.
Olur, fark etmez, yapalım.
Hani bağırıyorum duymuyorsun da o yüzden dedim.
Ya Alzheimer var, kulaklara vurdu.
E, ko- korumaya atmış e, konumu patron.
Ben arabamın
Bize atmadı da şey başka bir korona korumaya atmış.
Ee, çingene pembesinin olmasını talep ediyorum.
En güzel olsun ya.
Bir dakika duymuyorum. Gelsenize dışarı patron.
Ya kim konuşuyor dibinde?
Ee,
Ben ben içi arabanın içindeki ben.
Tamam bu dursun.
Yo, bir sürü kişi konuşuyor kafamın içinde beyefendi.
Ha şey e, şimdi T S diye bir özel gücünüz var ya.
İçeride çok fazla kişi var.
Var evet.
Telefon arıyoruz.
Evet.
Orada bekleme odası diye bir oda var. Oraya çift tıklayın.
Aa durun durun benim voice chat'im açık.
Ha, özel güçleri kontrol etmek zordur tabii, haklısınız.
Mavi aynen.
Efendim kahraman olmak zor biliyor musunuz? Kahraman olmak.
İçeride yaşıyor muyum?
Haklısınız, haklısınız.
Ben çingene pembesi talep ediyorum Balat'taki.
Evet. İsim veriyor.
İçeride bana.
Tamamdır tabii ki de.
Ee, mavi olsun.
Ne kadar acaba bunun
Hemen şöyle bakalım.
İçeride
meblağı? Ayıptır.
Dursun böyle güzel.
Evet, sadece boya değişecekse çok bir şey değil.
Tamam, her şeyini yap.
Tamam.
Olur. Çingene pembesi bir de fulllemek istiyorum.
Tamam.
Sen garaja koy sonra
Tamam.
Ha, fulleme ile beraber arabanın yarı fiyatını alıyoruz.
Hı, tamam.
Araba ne kadardı acaba unuttum.
Vermedi.
T yirmi ne kadardı?
Tamam.
on yedi buçuk.
Ne kadardı?
Alzheimer bana da vurdu herhalde.
Beyefendi boş şimdi siz güzellik yapın. Ben bu arada şöyle kimliğimi uzatayım. Asayiş polis.
Kırmızı mavi ben bir şey yapmadım abi.
Sizin isminiz neydi? Selamünaleyküm.
Abdurrahman Dursun aleykümselam.
Bir, bir şey söyle.
Aa Tupac değil mi bu?
Aa Tupac?
Dur Aa, Yürü abi geldi.
Tupac? Tupac kim?
Ne
Tupac sen
Tupac,
yapıyorsun abi?
abi bir
Tupac.
Tupac Shakur mu?
saniye bir saniye. Evet evet.
Abi şurada bekleyin konser vereceğim size. Akapella yapacağım. Şurada bekleyin. Şurada bak.
Hangi renkten
Abi
Abi ne yapıyorsun abi?
boyası?
abi abi şeylerimiz güzel mi abi?
Bu güzel. İnanılmaz dostum inanılmaz.
Tupac abi şey.
Efendim. Çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk söyle.
Çabuk olumlu, çabuk
Başka
Tamam olur mu abi?
olumlu.
Olur mu abi?
yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Olur hadi çabuk çabuk. Yok beyefendi.
Abi seni çok seviyorum.
Sağ, sağ ol kardeşim sağ ol.
Çok seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Allah razı olsun abi.
dört, dört bin abone ne abi, ben para bassam daha çok olurum.
Dö- dört bin mi?
Abi ne dört bin abonesi adam bak. Önemli olan dört bin değil.
Kaç abonesin?
Tamamdır. Araç herhalde bu kadar.
Dostum, dostum.
Kaç abonem var abi?
Abone önemsiz. Önemsiz.
Evet bence de abi. Bak.
Dostum ne kadar borcum?
E, aracın, aracın fiyatı beş bin lira.
Yürü abi.
Ne?
beş bin.
Abi.
Boyasını.
İsmin ne?
Abi
İsmin
Gel elini öpeyim.
verme öyle.
göbek adı.
William.
Elini öpeyim.
William Taylor.
Tamam susun susun.
He, hadi konuşalım birader buyurun.
Şey, açılın adamlar şeyini yapsın.
Durun arkadaş sermaye konuşuyor şu an bir saniye.
Ay yeni bir şey söyleyecektim, ben intihar ettim.
Alacak mı abi? Arabayı. Araba alacak mı?
Ne?
Kim alacak?
Bilmiyorum.
Yürü abi sen araba alacağım dedim.
Alacağım
Abi beyefendi
Buyurun
alacağım.
konuşma
beyefendi. İyi günler
Aldım.
şansımız var mı?
dilerim.
Aldım.
Tamam.
Öyle bizde.
Bir
Abi konuş.
Benden araba almak isteyenler gelsin.
araba alacaktım.
Oo, arkada.
Ne, nerede arabam?
Efkar yaptırmıyorum.
Bu aracın sahibi kim?
Buradan tüm buradaki şunlar satılıyor bak.
Şu satılıyor mu? Şu. Asi siyah.
O şeyin o.
Kimin?
Onun. William'ın o.
William Bey izin verir ya. Bir deneme sürüşü yapsam.
Benimkiler bunlar. Şu Jester dışında.
Bu ne kadar?
Hangisi?
Şu.
Sultan mı? Ha bu. Ha o.
Bu bu.
Bunun galeri fiyatı bir milyon.
Bakayım.
yedi yüz elliye veririm.
yedi yüz elli.
bir yedi yüz elli.
Abi param var mı? Açayım mı?
Bir dakika dostum bir dakika.
Tamam abi gel. Abi sen kim adamsın?
Dur.
Hop hop birader arabayı güzel.
Arabayı
<laughs> Hayda ulan adamı bayılttınız lan.
Lan ad- adamın üstüne geçiyorsun.
Bekle bekle.
Abi.
Hangisi alıyor kucağa?
Beyler adamı ne yaptınız amına koyayım?
Dur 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 sakin olun sakin olun. Kendi arabasıyla götüreceğim hastaneye. Sakin olun. Ne oldu bu adama?
Abi kaçır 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 kaçır.
Dostum ne oldu bu adama?
Dostum adam öldü.
Sen mi yaptın bunu ha?
Ben mi yaptım abi sence?
Sence kim yaptı bunu?
Adamın üstüne yani üstünden geçtin abi.
Bir dakika bir dakika. Yunus Bey'i aramam lazım.
Yunus Bey kim abi?
Yunus'u tanımıyor musun oğlum sen? Alo Yunus Bey. Yunus Bey.
Evet.
Ya.
Şu an birisi bayıldı da a- hangi tip bir müdahale uygulamak zorundayım bu durumlarda? Bay- baygın birisi var yanımda.
Ee, neredesiniz? Ee, bak şey yapabilirsin.
Şu an arabanın içindeyim. Arabanın içindeyim.
Ha.
Araba durmuyor Yunus Bey.
Ya araba.
Öyle mi diyorsun? Şey yap.
Ne yapayım?
Ee, torpidoda bir şey olması lazım. Boru gibi.
Ne? Çabuk söyleyin. Çok hızlı araba şu an.
<laughs> Torpidoda boru gibi bir şey olması lazım.
Be- Yunus Bey!
Ya alo.
Alo!
Telefonu bana ver bana ver.
Alo.
Duyuyor musunuz Yunus Bey? Sus, sus domuz. Yunus Bey duyuyor musunuz?
Duyuyorum. Duyuyorum. Alo.
Ne yapmam gerekiyor? Baygın şu an, baygın.
Ee, torpidoyu açın.
Evet.
Ee, orada boru gibi bir şey olacak.
Evet, evet. Görüyorum, görüyorum.
Ha gördünüz değil mi? O, alın onu.
Alo Yunus Bey.
A- alın onu, ondan sonra hastanın kafasına vurun.
Hı hı. Kafasına vurayım.
A- Ay pardon, ee, şey. Onun üstünde ilaçlar olacak.
Ne yapayım, ne yapayım?
Kafasına vuracağız.
Hayır, hayır, hayır. Ben anladım durumunu. Yunus Bey arayacağım sizi. Arayacağım.
Tamamdır, tamamdır.
Yunus Bey,
Tupac ne yapıyorsun dostum?
Tupac kim dostum? Abdurrahman ben. Abdurrahman.
Abdurrahman Abdurrahman pardon.
Al şu lanet cesedi üstümden.
La bu bırak bırak dövelim.
Kişi doğduğu yere gömülür. Mekaniğe gömeceğiz bunu.
Mekaniğe gitmeyelim döverler bizi kaç.
Kimse bir şey yapamaz. Allah!
Yanımızda sen varsın değil mi?
Silah var mı silah?
Ya var mı sence? Var gibi mi gözüküyor?
Nasıl yok? Bu kim? Alo.
Öldürme o, o benim arkadaşım o benim arka- arkadaşım.
Doktor, doktor siz misiniz? Bir saniye.
Beyefendi ne yaptınız?
Ne yapıyorsun?
Alın şunu, alın.
Bu, bu ise öldü.
Ölmedim de yani bacağım şu an ezildi resmen.
Al. Şunu alır mısınız?
Ben doktor değilim ama bana niye verdiniz onu?
Ne demek sağlık sektöründe okuduğunuzu söyledi yanımdaki beyefendi.
Ya yürü git.
Durun.
Abi ben öyle miyim? Bak ay- ayıp ediyorsun ha.
Beyefendi bu niye burada kanlar içinde kalmış?
Bir saniye, bir saniye.
Hastaneye götürseydiniz.
Abi, abi seni burada döverim.
Yunus Bey şu an arabadan indirdim ama e, daha da çok fazla kan kaybediyor.
Efendim?
Acaba bu durumda ne yapmam lazım?
Götüreyim mi hastaneye?
Hayır hayır hastanelik bir durum yok.
Ee, o boruyla şeyi kapatın.
Abi dur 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 dur. Dur ben çözüm biliyorum dur.
Ne yapayım?
Açıl abi açıl abi.
O boruyla kanamayı kapatın.
Sünni teneffüs mü? Tamam anladım.
Evet, evet.
Abdurrahman abi çekil çekil çekil.
Al. Sen de bu.
Ne yapacaksın çok merak ediyorum şu an.
Açılın.
Hadi.
Pardon.
Al
Hastalık kardeşim, hastalık.
Allah al çekil
Kar... Lan vurmaya utanmıyor musun?
Lan lan arkadaşım
Neyse ben bunun arabasını park edeyim. <laughs> İkinci arabaya.
Kaç kaç kaç.
Bekle oğlum dur.
Kaç kaç kaç.
Par çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Burası
Aa, Bunu alma.
ölüm anısı.
Ah kilitli. Pardon.
Tamam hemen yapıyorum. <laughs> Birazcık yavaş sürersek güzel olur.
O Abdülhamit Bey ne yapıyorsunuz?
Yaptığımız ya.
Sizsiniz.
Aa.
Aa,
Abdurrahman Türkiye'de şey değil miydi ya? Neyse.
Abdurrahman mı?
Aa, o Türkiye'de ha.
Abdurrahman mı?
Louis Miller var bu. Louis Miller kim bakayım arayayım.
Ben, ha yok. Pardon yanlış oldu.
Bizim Louis mi beyefendi bu? Dur bakalım soralım.
Bana saksıcı Cabbar derler.
Allah Allah. Kardeşim utanmıyor musun sen? Ha?
Ya.
Niye?
Niye utanayım? Sen utanmıyor mu?
Ne demek niye utan?
Razzia yapıyorum.
Böyle pembe saç kullanmakta utanmıyor mu?
Sence utanacak tipin var mı dostum ha?
Ee, benim de yok.
Beyler sakin olursak güzel olur.
Oğlum oğlum beyaz olsa sorgulamazdın değil mi lan saçını?
Ha
Sakso ne oğlum?
Crack.
Emcüklemek mi?
dostum. Tamam mı? Bir daha siyah çikolata deme bana.
Dostum mu yapıyorsun?
Bana siyah çikolata deme.
Oğlum oğlum sen kime sıcak çikolata diyorsun lan?
Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
Beyler burası kavga yeri değil.
Benim gitmem lazım.
Beni, beni de al.
<laughs> Alamam lan. Aa! Yunus Bey'i arayayım da. Yunus Bey ilgilendim.
Efendim.
İlgilendim.
Ne yaptınız? Ee, şey boruyu ne yaptınız?
Boruyu Özteki borusunu mu diyorsunuz?
Evet evet.
Yo ona bir şey yapmadım. Ben bizzat ilgilendim. Yolun ortasında bıraktım. İyi günler diliyorum.
<laughs> Oo, çok iyi yap.
Şizofrenim abi. Fuck the...
Oo! Neredeler?
Allah.
Neredeler? <laughs>
Oha.
Utanmıyor musun lan bunu yapmaya? Ha? Ulan kaç yaşına gelmişsin insanlara yaptığına bak.
Pasapasız herif.
Git, git telafi et şimdi. Git, git onları kaldır. Git onları kaldır. Açıl.
Bozuldu abi. Al yanıyor.
Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey olmuyor.
Abi yanıyor.
Hiç.
Abi yanıyor. Yanıyor.
Korkma oğlum.
Patlayacak. Patlayacak.
Korkma.
Patlayacak abi.
Korkma.
Yapma yapma. Vallahi patlayacak.
Hani oğlum patlamıyorsun.
Vallahi patlayacak.
Açıl lan.
Vallahi.
<laughs>
Vallahi yapma yapma.
Ha, oha.
Vay anasını, yanalım bari, ne yap?
Abi yapma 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 tekerleği.
Oğlum sen itmine değil misin?
İsmine mi?
Admin değil misin oğlum sen? Aç şu kapıyı.
Abi ben değilim abi.
Selamünaleyküm. Selam. Hey.
Ses, hey, patavatsız
Arkayı falan
Buyurun, ben sizi arabayla bankaya götüreyim.
Merhaba merhaba.
Çok sade bir araba olacak.
O İsmail Bey.
Sadece hızı, hızını gücünü ayarla tamam.
Şu pembeliği buradan atalım ortaya duruyor.
Ne demek atalım ya?
Buyurun atın.
Benim önümde bayılttı.
Ara in lan arabadan.
Ne diyorsun kardeşim, benim arabam bu.
Bayılttı.
İsminiz neydi bu arada?
Oğlum gel gel köşeye gel.
Gel, gel bakın hep, hepiniz ben hepiniz tek. Hadi gel.
Cabbar.
Beyefendi burada dönüşmek yasak yalnız.
Neresi lan bura?
Adamı rahatsız etmeyin, sakin olun.
Hayır hayır, kavga edeceğim. Gel gel bakalım.
Gel.
Gel, kim istiyor? Sen sen mi istiyorsun kavga?
Beyefendi siz kimlerden?
E, gel gel bakalım. Ha? Hadi gel. Ne oldu?
Sakin ol.
Ne oldu? Ben onu anlamadım kardeşim, ne oldu?
Ha ne oldu?
Ha, ne oldu lan? Ha, kaportacı.
Lan ne yapıyorsun? Kaportacı yersin.
Ha, ne oldu?
Oğlum bana niye vuruyorsun lan? Oğlum ben de
Abi abi.
Aa, böyle yargı dağıtırım, yargı dağıtırım. Hadi bye.